Herkese merhabalar. 4'ten 5 hazırlık kampımızda şimdi de mükemmel bir şekilde yazın dinlenirken, enerjimizi depolarken çok güzel bir konu noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Yazım kurallarını öğrenmiştik. Bugün de noktalama işaretlerini pekiştireceğiz. Zaten 4. sınıfta da görmüştük, yani ilkokulda da görmüştük. Ortaokulda da 5'te, 6'da, 7'de her zaman karşımıza çıkacak. Noktalama işaretleri önemli. Bak burada soru işareti demiş ki beni aptallar hiç kullanmaz demiş. Bu ne demek istemiş Tonguç biliyor musun? Burada anlatmak istediği şey şu.
Bilmiyorum hocam.
İnsanlar soru sormalı. Bilmediğimiz olabilir. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Soracağız, soru işaretini kullanacağız. Soru sorarak güzel güzel öğreneceğiz. Dolayısıyla eğer ben hiç soru sormuyorsam, ben hiç bir şey bilmek istemiyorsam, bir şey öğrenmek istemiyorsam, ben her şeyi bilirim diye düşünüyorsam bu benim hatalı olduğumu gösterir. Dolayısıyla soru işaretini kullanmak çok akıllıca, soru sormak çok güzel bir şey. O zaman hadi bakalım dersimize başlayalım ama öncesinde ödevimize bakalım. 4'ten 5 hazırlık setimizi tabii videodan önce de çözebiliriz, videodan sonra da çözebiliriz. 4'ten 5 hazırlık setimizin içerisinde yer alan ve kampa da ismini veren, aynı zamanda sete de ismini veren 4'ten 5 hazırlık kitabımız var. Burada hemen noktalama işaretleri konusuna geliyoruz. Burada test 1 ve test 2 yani sayfa 54, 55, 56, 57'yi çözebiliriz. Bunları çözdükten sonra hatta sonra karışık var yazım noktalama. Onlar da yine 62'den 65'e kadar ödevimiz. Burada noktalama işaretlerini yaparken diyelim ki burada 8. soruya takıldık. Yapmamız gereken şey şu. Karekodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan, uzman öğretmenlerimizden dinliyoruz. O zaman hadi bakalım arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Hazırız değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Harikasın. O zaman dersimiz başlasın ve yaz kampımızda güzel bir şekilde noktalama işaretlerini pekiştirelim. Şimdi noktalama işaretlerine baktığımızda Tonguç evladım benim tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta geliyor. Tarihlerin arasına nokta koyuyoruz. Saatlerde yine nokta var.
İki nokta var.
Hayır, iki nokta yok. Sen şimdi tabii dijital saatlere baktığın zaman 23.41 şöyle gözüküyor. Şöyle yazalım. 23.41 diye gözüküyor. Sen de bunun herhalde yazıdaki hali böyledir diye düşünüyorsun.
Evet öyle düşünüyorum hocam.
Evet böyle düşünüyorum diyemezsin artık. Sen artık süper bir öğrencisin. Dolayısıyla bunun doğrusunun bu olduğunu bilmen lazım. Bu yanlış. Bu doğrusu Tonguç evladım. Yani dijital saatte baktığın zaman böyle gözüküyor diye sakın bunu böyle yapma. Bu böyle yazılıyor. İnci inci derken de yine nokta kullanabiliyoruz. 10. bölüm derken bazı kısaltmalardan sonra da nokta kullanabiliyor. Virgül eş görevli sözcükler arasına gelebiliyor. Elbiseler, pantolonlar, etekler derken. Sıralı cümlelerin arasında çağırdı, virgül geldim dediğimizde yine bu şekilde sıralı cümlede de biz virgül kullanabiliyoruz. Ara sözlerin başında ve sonunda bu şehir İstanbul, baharda başka güzel derken yine virgül var. Tırnak içinde olmayan alıntılarda sonra görüşürüz dedi dediğimizde yüklemden uzak düşen öznelerde Tonguç sınav hazırlanmak için gece gündüz çalışıyor. Kim çalışıyor?
Ben çalışıyorum.
Ben çalışıyorum. Yani esasında sen ben çalışıyorum dedin ama biz burada Tonguç diyeceğiz. Tonguç çalışıyor. O zaman Tonguç özne buraya da yüklemden uzak düştüğü için, çalışıyordan uzak düştüğü için Tonguç'tan sonra virgül koyduk. Evet geleceğim dediğimizde de yine onay ve red cümlelerinde de biz virgül kullanabiliyoruz. Burası önemli Tonguç evladım benim. Virgül nerede kullanılmaz? Bağlaçlardan önce veya sonra kullanılmaz. Dün size geldim virgül ama evde kimse yoktu. Böyle diyemezsin. Ya bu deveye gitmeli ya bu diyardan gitmeli diyemezsin. Burada virgül koyamazsın. Çünkü ya ya bağlacı var bak. Koymamışız zaten. Bu cümlelerin hepsi doğru.
Ödevi biterse virgül parka gidecekmiş diyemezsin. SSA'lardan sonra virgül olmaz. Eve gelmeden virgül markete uğradı diyemezsin. Ba fiil bir tanesi olmaz. Ama eve gelmeden, ödevlerini bitirmeden, işte kahvaltısını yapmadan markete uğradı desen o zaman birden fazla ba fiil olduğu için kullanabilirsin. Ama şu anda kullanamazsın. Noktalı virgüle bakalım. Noktalı virgül virgülün daha karizmatiği. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanıyoruz. Mesela erkek çocuklara Tuğrul virgül, Aslan virgül, Orhan noktalı virgül. Niye noktalı virgül?
Kız çocuklarına geçiyor çünkü cümlede hocam.
Çünkü kız çocuklarına geçiyoruz. Doğru. Kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül adları verilir. Şimdi bak Tuğrul, Aslan, Orhan erkek kısmıydı. Oralara virgül koyduk ama onlardan kız çocuklarına geçerken ne yaptık? Noktalı virgül koyduk. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için at ölür, virgül, meydan kalır, noktalı virgül, yiğit ölür, virgül, şan kalır. At ölür, meydan kalır bir bütün, yiğit ölür, şan kalır bir bütün, arasına noktalı virgül koyduk. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra. Yeni usul şiirimiz noktalı virgül, zevksiz, köksüz, acemice görünüyor dediğimizde burada yine noktalı virgül var. Hatta şöyle bir örnek verelim. Tonguç, Ali, Hasan, Can ve Emre'yi işte eve çağırdı diyelim. Şimdi burada ben virgül koyuyorum. Bak şimdi Tonguç virgül, Ali virgül, Hasan virgül, Can ve Emre'yi eve çağırdı. Şimdi kimin kimi çağırdığı belli değil.
Ben çağırdım hocam.
Ben çağırdım diyorsun. O zaman sen çağırdıysan şöyle yapman lazım. Tonguç noktalı virgül. Çünkü çağıran Tonguç. Kim çağırdı? Tonguç çağırdı. Tonguç noktalı virgül. Ali, Hasan, Can ve Emre'yi eve çağırdı demen lazım ki burada karizmatik bir virgül kullanılmış olsun. İki noktaya baktığımız zaman örnek verileceği zaman iki nokta geliyor. Nesli tükenmiş canlılar, dinozor, mamut dediğimizde burada iki nokta var. Ve dikkat ettiysenen iki noktadan sonra küçük harfte başlayabilir. Ama özel isim varsa, cümle varsa büyük harfte başlayabilir. Konuşan kişinin adından sonra ve konuşan bölümden önce de yine iki nokta gelebiliyor. Erken gel dedi dediğimizde. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna arkamızda sıra dağlar. Bak cümle tamamlanmamış üç nokta koyabiliyoruz. Benzer örneklerin devam edeceğini anlatırken yine üç nokta koyabiliyoruz. Telli çalgılar, saz, gitar, üç nokta daha devam edeceğini söyleyebiliyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Mesela diyelim ki masanın üzerinde 3 şey vardı dedin. Tamam mı Tonguç evladım benim? İki nokta üste koydun ve yazdın. İşte kalem, başka ne olsun?
Silgi olsun.
Silgi, tamam. Başka ne olsun?
Defter olsun.
Defter. Tamam, senin söylediklerini yazdım. Kalem, silgi, defter. Şimdi burada 3 şey dediğimiz için bak 3 şey dediğimiz için buraya nokta koyuyoruz. Çünkü 3 şey dedi ve üçünü de söyledim. Ama şöyle deseydi masanın üzerinde birçok şey vardı ya da pek çok şey var diyelim. Pek çok şey vardı diyelim. İki nokta üste koydun. Yine söylediklerini yazıyorum bak. Kalem, silgi, defter yazıyorum. Buraya ne gelecek Tonguç evladım benim?
Yine nokta gelecek hocam.
Hayır, yine nokta gelmeyecek. Çünkü pek çok dediği için, bak pek çok dediği için yani örneklerin devam edebileceğini söylüyor. Dolayısıyla masanın üzerinde pek çok şey vardı. Kalem, silgi, defter. Böyle daha devam edecek diyorsun. Dolayısıyla 3 nokta geliyor. Fakat burada çok daha önemli bir uyarı söyleyeceğim sana. Bak bu da önemli. Bu da zor sorularda karşımıza gelir. Dikkat et bunu da. Şöyle bir şey yapalım. Kuru kafa yapalım. Kuru kafa Necmi yapalım. Şöyle yapıyorum. Bak şimdi dikkat et. Şimdi masanın üzerinde pek çok şey var dediğimizde 3 nokta geliyor. 3 şey dediğimizde nokta geliyor. Küçük harfle de başlayabiliyor. Şimdi dikkat et. Masanın üzerinde pek çok şey vardı diyorum. Bak, gene aynı örneği yazdım. Pek çok şey vardı. İki nokta üstüne koydum. Kalem, virgül, pardon virgül demeyecektim. Kalem, silgi ve defter diyorum. Şimdi buraya ne gelecek?
3 nokta.
3 nokta gelecek diyorsun ama bu sefer de 3 nokta gelmiyor. Neden? Çünkü bak pek çok dedik doğru. Evet. 3 nokta gelmesi lazım gibi duruyor ama V demiş burada. V olduğu için Tonguç evladım benim burada kapatıyoruz. Yani kalem, silgi ve defter dediğimiz için burayı kapatıyoruz Tonguç evladım benim. Burası da önemli bir kural. Şimdi 3 noktayı da söylemiş olduk sana. Hemen geçiyorum. Ünlem. Duygu anlatan, seslenme bildiren ünlemler var. Vah, eyvah, hey.
Holey.
Holey. İspanyol musun evladım? Holey ne ya? Allah'ım yarabbim. Alay ve küçümsemelerde çok akıllı olduğundan soruyu çözemedi. Yani esasında tam tersini söylüyor.
Dangoz olabilir hocam.
Evet, esasında dangoz olabilir. Soru cümlelerinin sonuna nereye gidiyorsun dediğimizde soru işareti oluyor. Soru anlamı taşıyan ifadenin sonuna adınız, soyadınız dediğimizde yine soru işaretleri koyuyoruz Tonguç evladım benim. Kısa çizgiler ara söz ve cümlelerin başına ve sonuna. Bu şehir İstanbul, baharda başka güzel derken hani virgül kullanabiliyorduk ya Tonguç evladım. Burada yine aynı şekilde kısa çizgi kullanabiliyoruz. Sözcükler arasında ve arasında ve aynı zamanda anlamı vermek için Üsküdar, Ümraniye, Üsküdar ve Ümraniye diyor biliyoruz. Heceleri ayırmak için kelebekler dediğimizde, satıra sığmayan kelimeleri bölmek için, sözcüğü ekine köküne ayırmak için biz yine kısa çizgi kullanabiliyoruz. Uzun çizgi konuşmaları göstermek için. Frankfurt'a gelene herkesin sorduğu şunlardır. Eskişehir'i gezdin mi? Rothschild'in evine gittin mi? Bunlar hep böyle uzun çizgiyle söyleniyor. Oyunlarda uzun çizgi konuşan adından sonra Sıtkı Bey, kaleyi kurtarmak için daha güzel bir çare var. Gerçekten ölecek adam ister. İslam Bey, ben daha ölmedim diyerek bu şekilde uzun çizgi kullanabiliyoruz. Tırnak işareti aktarılan sözleri göstermek için Peyami Safa kendimize uygun eserler okuruz der dediğimizde Peyami Safa'nın sözünü aktarıyoruz. Özel olarak vurgulanmak istenen sözleri göstermek için Anadolu'da kepçeye çömçe denir dediğimizde yine çömçeyi vurgulamışlar. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adlarını göstermek için. Bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Yahya Kemal'in şiirini incelemişler. Bunu özel olarak gösteriyoruz. Kesme işareti özel ada getirilen ekleri göstermek için. Kurtuluş Savaşı'nı Yunus Emre'yi dediğimizde böyle geliyor. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için TBMM'nin yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ya da TDK'nin dediğimizde buraya dikkat etmemiz lazım.
Sayılara getiren ekleri ayırmak için 985T 8. madde derken. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için engel aramızı açtı neyleyim derken. Hani ne eyleyim diyeceğine neyleyim demiş. Kesme işareti özel adlara ve kurum adlarına gelen yapım eklerinde kullanılmaz. Yani Türkçe derken bu şekilde yazılıyor.
Yanlış değil mi hocam?
Hayır, yanlış değil evladım. Bak buraya dikkat dinle. Avrupalı, Müslüman, bunların hepsi doğru. Bak şimdi neden anlatıyorum şimdi. Dikkat dinle. Şimdi eğer Ankara'dan diyorsan çekim eki olduğu için bunu ayırırsın. Eğer Ankara ya diyorsan çekim eki olduğu için ayırırsın. Ama Ankaralı dediğin zaman bunu bitişik yazarsın. Ankaralılar dediğin zaman bunu bitişik yazarsın. Kesme işaretine gerek yok. Ankaralılardan dedin yine artık yapım eki aldığı için ayırmana gerek yok. Aynı şekilde Türk'ün dediğin zaman burada tabii ki kesme işaretini ayırıyorsun. Çünkü çekim eki. Ama Türkçe dediğin zaman bu artık yapım eki olduğu için ayırmıyorsun. Dolayısıyla Türkçenin dediğinde de ayırmana gerek yok evladım. Bunların yazımı bu şekilde. Bunların hepsi doğru. Bak şöyle yapıyor. Fıt, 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 fıt. Eğer şöyle olursa yanlış. Bak göstereyim ki iyice aklına yerleşsin. Bu çünkü sınavlarda çıkıyor. Türkçenin dedi. Şöyle <laughs> dedi. Şöyle bir de kesme işareti koydu. Bu yanlış Tonguç evladım benim. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Harikasın. Anlaştıysak o zaman devam ediyorum. Ödüllü soruyu yap, yorumlarını yolla. Şimdiden başarılar diliyorum Tonguç evladım benim. Görüşmek üzere.